Merhaba. <laughs> Evet. Nesiyle iğne olmaya gidiyoruz. <laughs> Bu işten hiç memnun değil. Kötü lan. İşler kesildi. Evet. Ne yapacağız biz bunlar? <laughs> Sepette olmaktan hiç memnun değil. Oh. Bakalım. Şu iğnemizi bir olup gelelim. <laughs> Merhaba. Evet. Şeyden geldik, veterinerden. Nesi sabah, akşam da sabah da bir şey yemeyi reddetmişti. Şimdi kuru mamaya talim ediyor. Cesur akşam yoktu. Cesur'a yiyecek vereceğim. Akşam karnını doyuramadık. Sabah erkenden diğer kedilere bir şeyler verirken evde olmadığı için payını kapamadı. Payını alamadı. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel kızım. Gel. Çık yukarı. Çık yukarı. Gel. Gel. Yukarı gel. Gel. Cesur. Seni asansörle mi çıkarayım? Heh, küçük hanım. Hı. Evet. Burada ne var? Rengi. Bunu da sen al. Tamam. Evet. <laughs> Cesur'u merak ediyordum. Gece gelmemesi. Diğerlerinin hepsini topladık. Keleş dahil. Gerçi Keleş ve Yonsenga şeyden sonra <laughs> şeyi açtılar. <laughs> Buzdolabını açtılar. Dışarı çıkar mısın tatlım? Tatlım dışarı çık. Tatlım dışarı çık. Lütfen. Lütfen. Siz buzdolabını açmayı da öğrendiniz de. Dur. Hadi bakalım. Bu buzdolabını kapatmamız gerekiyor. Hayır, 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 hayır. Evet. <laughs> Buzdolabını <laughs> açmayı öğrendiler. İşimiz var. Her bir işimiz var. Evet.
Her bir işimiz var. Ben ne yapacaktım? Evet. Şimdi kahvaltı yapacağım. Dinleneceğim. Bugün izin günüm. Alışveriş faslından sonra şeye gideriz. Aa, bu bir şey yemedi. Fazla bir şey yemedi. Nesrin'in karnı aç gibi görünüyor. Gel oğlum. Gel oğlum, gel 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 gel. Ah. Hı? Kaçacak delik arıyorsun. Bir taraftan mama istiyorsun. Bir taraftan da kaçacak delik arıyorsun. Hadi bakalım. Oh, yapacak bir şey yok. Hadi gel sen yukarı gel. Şunu sen al. Miyamoto sen de buraya al. Hadi bakalım torpilli kediler. Oh, başım ağrıyor artık. Harbi başım ağrıyor artık. Hangi kedi ne kadar mama aldı takip edemiyorum. Ah, hangisinin ne kadar ihtiyacı var onu da takip edemiyorum. Sıkıntımız burada. Dolayısıyla kim aç kaldı, kim ihtiyaç kadar yedi onu görmek, gözlemek kolay değil. Oh, şimdi biraz dinleneceğim. Bugün izin günüm. Sonra alışverişe gideceğiz. Ve peşinden enerjim kalırsa evde temizlik faslına şey yapacağım. Çamaşırları attım makineye. Buzdolabını bir elden geçirmek istiyorum. Ah, sonrası da Allah kerim. Bakarız. Evet, bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.